Merhabalar dostlar, yeni bir Kim Sis Attı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeniden uboat oynuyorum arkadaşlar. Wilhelmshaven'dan ayrılıyoruz. Şu bölgede, şu karede devriye gezme görevim var. Videoyu çekmeden önce yalnız bir tane daha görev yaptım. Şuraya, bu limana mayın döşeme görevi vardı. Ya ama İngiliz kanalına girince ortalık karışıyor arkadaşlar.
Auf gewartet.
Hani sürekli bir savaş gemisi geliyor. Zaten orası çok iyi. Portsmouth limanı mı ne? Orası çok iyi korunan bir liman. Hidrofoncu sürekli işte gemi göründü diyor. Hızlandıramıyorsun falan filan. Biraz sıkıcı bir görevdi. Ya o yüzden onun videosunu çekmedim. Hani gittim mayınları döşedim oraya. Sonra hemen geri geldim. Ve bu görevi aldım. Şöyle süreyi hızlandıralım. Ve limandan ayrıl diyelim bakalım. Tamam, artık devriye yerine ulaştık.
Patrouillengebiet erreicht.
2 saat yukarıda duracağız. 1 saat dalacağız.
Auf diese Koordinaten setzen.
O şekilde ayarladım.
Funktelegramm gesendet.
Dalış planını da.
Auf Seerohrtiefe.
Şu kıyılara yakın dolaşacağım.
Von einem nahegelegenen U-Boot über ein mögliches Ziel in diesem Gebiet informiert.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Niye kimse çıkmıyor ya?
Tauchen auf 10 Meter. Horchraum besetzen. Tauchen auf 5 Meter.
Ich benötige hier etwas Unterstützung.
Durun bakalım. Derski ile Wernicke'ye birer adam verelim bakalım.
Jawohl, Herr Kaleun.
Çünkü hidrofonun menzili uzasın.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Bestätige.
Şu an düşmanla temas kurmamız lazım neredelerse.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Jawohl, ich kümmere mich darum. Herr Kaleun, wir sind auf Seerohrtiefe.
7000 ton
Boot für Rundblick eingesteuert.
batırma
Zielposition erreicht.
görevimiz var arkadaşlar.
Zielposition erreicht. Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Herr Kaleun, wir sind auf Seerohrtiefe.
Bayağı bir dolaştık. Ha, önemli bir mesaj.
Boot für Rundblick eingesteuert.
Wir haben ein Funktelegramm vom BDU erhalten.
Önemli bir İngiliz askeri ve siyasi şahsiyeti Flower sınıfı korvet gemisinde olduğu bilgisine sahibiz. Londra limanına doğru gidiyor. Gemi 9 knot hızıyla hareket eden bir konvoyun parçası. Konvoyun şu anda 100 derecelik bir rota ile AN 487'den geçtiğini tahmin ediyoruz. AN 487 burada. Ne yazık ki bizden uzaklaşıyor. Londra'ya gidiyor.
Äußerste Kraft voraus.
Bunlardan tekrar alacağım adamları.
Benötige hier etwas Unterstützung. Wird erledigt, Herr Kaleun.
Kurs setzen.
Bizim dizelciye vereceğim.
Dur bakalım, 487. Şuradalar. Böyle kıyıdan kıyıdan Londra'ya gidecekler. Biz şuraya gidelim bakalım ya. Şu uçta yakalamaya çalışacağım.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Herr Kaleun, wir sind auf Seerohrtiefe. Boot für Rundblick eingesteuert.
Önemli bir mesaj daha geldi. Konvoy hakkında yeni bir bilgimiz var.
Wir haben ein Funktelegramm vom BDU erhalten.
AN 762'de.
Anblasen.
AN 762. Şurada. Tamam biz bunları yakalayacağız ya.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht. Zeit für eine Auszeit.
Valla bir dinleyelim.
Zielposition erreicht.
Şu an önlerine bile geçmiş olabiliriz.
Tauchen auf 10 Meter. Horchraum besetzen.
Heh, önemli bir mesaj daha geldi.
Wir haben neue Befehle vom BDU erhalten.
AN 794. AN 700. Oho, girmişler bile limana.
5 Grad.
Yok arkadaşlar, onu ya son sürat gittim ama yetişemedim. Yani yetişebileceğimden
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
daha uzaklardalardı.
Herr Kaleun, wir befinden uns in flachen Gewässern.
Wir haben neue Befehle vom BDU erhalten.
Önemli bir mesaj. AN 785. 780. Alay mı ediyorsunuz oğlum? 785 zaten Londra oluyor. Adam Londra'ya girmiş yani. Yok, geçti artık o görev, geçti.
Herr Kaleun, wir haben unsere Position erreicht.
Tauchen auf 10 Meter.
Tekrar bir dinleme yapalım. Az önceki konvoyu belki yakalarım.
Auf E-Motoren wechseln.
Schraubengeräusche.
Aynen, yakındalar zaten.
Peilung 310 Grad.
Vorfluten.
Schraubengeräusche.
Tamam, hazır buraya kadar gelmişken bu gruba saldıracağım dostlar.
Dieselmotoren.
Burada bir yerde
Alarm! Handelsschiff in Sicht. Peilung 25 Grad.
olmalılar.
Als eingespielte Mannschaft werden wir den Feind.
Handelsschiff 35 Grad. Zeigen, wozu ein U-Boot in der Lage ist.
Tamam, yakaladık.
Kurs setzen.
Şöyle geri gidelim.
Kleine Fahrt zurück. Auf Seerohrtiefe.
Ve periskop derinliğine dalalım.
Auf E-Motoren wechseln.
Şimdi önümüzde bir yerde olmalılar. Aynen buradalar.
Bunun tipi Empire Tower belli. Biraz süreyi hızlandıracağım. Yaklaşsınlar iyice. Hız ölçümünü normal periskopla yapacağım arkadaşlar. Süreyi hızlandırdım. Şimdi 8 knot
Schussunterlagen aktualisieren. Gegnerfahrt 8 Knoten.
ile ilerliyor. Allah, yanlış şeye bastım, bir dakika. Prova açısı 81 derece.
Aktualisieren. Winkel 8, 3 links.
Hadi uzakta da böyle ölçelim ya bu sefer. Hep haritada ölçüyorum kolayda oynadığım için. Ya full realizmde oynamadığım için. Bu sefer böyle ölçeceğim bakalım.
Aktualisieren.
385 metrede.
Entfernung zum Ziel 3, 8, 5
Olabilir.
Rohr 1 bewässern.
Meter.
Rohr 1 bewässert.
Los!
Ve yolla.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 30 Sekunden.
Şimdi şurada bir yerde bir tane daha gemi olmalı.
20 Sekunden.
Durun, süreyi durdurayım da. Onu henüz göremiyoruz. Biraz ilerleyelim.
Langsame Fahrt voraus.
Ve bir yandan da şu düşman gemisini izleyelim.
10 Sekunden bis Einschlag.
Allah, suya girdim yanlışlıkla. Ha.
Feuerangriff. Schwere Schäden.
Güzel. Tamam, birinci gemimiz battı.
Vorflut.
Şimdi sıra ikincide.
Die Besatzung evakuiert das Schiff. Herr Kaloin, wir befinden uns in flachen Gewässern.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Sie gehen unter.
Ja, gut gemacht!
Herr Kaloin, wir haben unsere Position erreicht.
Schneller, schneller.
Tamam.
Auf Seerohrtiefe.
Şimdi hemen periskop derinliğine dalın.
İkinci gemimiz burada. Bu da Empire Tower.
Auf E-Motoren wechseln.
Şöyle bir rotada yaklaşık ilerliyor.
Kurs setzen.
Biz de 500 metredeyiz. Tamam, gayet güzel.
Alle Maschinen stoppen.
Manevra yapmaya başladı haliyle. Şöyle süreyi biraz hızlandırayım. Tam önüme geldi artık. Bunun tipi de Empire Tower. Hızını ölçelim. Yaklaşık 6 knot.
Aktualisieren. Gegner 6 Knoten.
Tamam. Prova açısını 90 derece girelim yaklaşık.
Schussunterlagen aktualisieren. Gegnerlage in 1 Bug links.
Uzaklığı da yine böyle ölçeceğim. Hadi bakalım. Yaklaşık şöyle.
Aktualisieren. Entfernung 5, 2, 1 Meter. Lage 1, 0, 2, Bug links.
Rohr 2 bewässern.
Ya muhtemelen vururuz. Yakınız. Hani vuramazsak da bir daha yollarız.
Rohr 1 geladen. Rohr 2 bewässert.
Ne yapalım? Hafiften şöyle döndü. Tekrar içeri dönecek ama o.
Los!
Neyse deneyelim bakalım.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 20 Sekunden.
Oo, bir dakika. Tekrar içeri dönmeyecek mi?
10 Sekunden bis Einschlag.
Vallahi iyi kandırdı bizi. Yok, kaçırdı.
Fehlschuss.
Tekrar içeri doğru döner diye beklemiştim ben.
Diese Koordinaten setzen. Anblasen.
Neyse önemli değil. Biz onun önüne geçeriz.
Aktuelle Tiefe 5 Meter.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Bir daha yollarız toplantımızı. Aman toplantımızı diyorum, torpidomuzu.
Er verläuft über
Şimdi tekrar periskop derinliğine girelim.
Auf E-Motoren.
Önüne geçtim artık. Bu sefer daha fazla gecikmeden atalım ya.
Şöyle bir yolda ilerleyecek. 42 derece.
Schussunterlagen aktualisieren. Winkel 3, 3, links.
Schraubengeräusch. Kriegsschiff. Peilung 75 Grad.
Aktualisieren. Gegnerlage 4, 5, links.
550 metre girelim.
Entfernung zum Ziel 5, 5, 0 Meter.
Rohr 1 bewässert.
10 Meter. Rohr 1 bewässert.
Torpedorohr 2 gewartet.
Tamam, bir daha döndüğü anda sıkacağım. Artık döndü, tamam, süper. Ya sağa doğru döndü.
Los!
20 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 20 Sekunden.
Tamam, bundan kaçamaz artık. Kesin vurduk.
5 Meter.
10 Sekunden bis Einschlag.
Kritik hasar dedi.
Die Besatzung evakuiert das Schiff. Eine weitere erfolgreiche Unternehmung.
Güzel, bu da batıyor.
Weitere Befehle miteinander.
Anblasen.
Yakında savaş gemisi yok.
Alarm beenden.
Gidelim birkaç savaş esiri
Sie gehen unter.
Torpedomotoren wechseln.
alalım.
Herr Kaleun, wir sind aufgetaucht.
Dur, bu kaptanlar daha çok puan veriyor araştırma için. Önce onları gemiye alalım. Sen de gel George Allen.
Die Besatzung evakuiert das Schiff.
Bir de yemek atalım onlara. Tamam.
Zielposition erreicht.
Kurs setzen.
Funktelegramm gesendet.
Tamam, görevi yaptık. 2 tane Empire Tower.
Alarm! Flugzeug im Anflug.
Eyvah.
Peilung 175 Grad. Als eingespielte Mannschaft werden wir dem Feind zeigen, wozu ein U-Boot in der Lage ist. Herr Kaleun, wir wurden entdeckt.
Keine Panik. Konzentriert euch auf eure Aufgaben.
Eve dönmeden bir tane de uçak düşürelim ya.
Erreicht.
Nerede?
Feindliches Flugzeug erfolgreich abgeschossen.
Süper.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Alarm beenden.
Tamam. 2 tane Empire Tower batırdık. Bir tane de uçak düşürdük. Kısa ama başarılı bir görev oldu. İyiydi yani, güzel. Gerçi bir ıska var. Beklediğimden çok daha fazla sağa açıldı o gemi. Döndü. Ben sola doğru tekrar döner torpidoyu yakalar diye düşünmüştüm ama olmadı. O yaz olmuş artık. 8 Haziran 1940 Cumartesi. 1940 yılını da yarıladık. Norveç seferindeki ikinci görevim. Burada görüyoruz zaten. 4275 ve 3115 gross tonluk gemilermiş onlar. Şu anda kayıt yapılıyor. Tamam. İzlediğiniz için sağ olun dostlar. Biraz kısa bir görev oldu ama bence güzel bir devriye göreviydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.